Merhaba arkadaşım. Bakın bana.
Arkadaşlar, Kerem Göktaşlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cezalı bir oyun oynayacağız. Ceza
Arkadaşlar, burada su var. Kaç tane?
Merhaba arkadaşım. Ben söz ve arkadaşım Kerem.
Mayonez, burada gördüğünüz gibi. Böyle cezamız var. Acı, mayonez ve ketçap. İlk önce kim başlasın? Ben başlayayım. Yok. Ben sayacağım, tamam mı? Hayır.
Tamam. Hadi. 8, 9, 10, 11, 12, 12. 13 yaparsan ceza arkadaşlar.
Ağzımla bunun gitsin.
<laughs> Kaç? Kaç?
8. <laughs> Evet ve cezamız.
Yemin ederim. Aa.
Hemen. Tamam.
Sadece ketçapla mayonez olsaydı ama acı çok yaptı. Aa, midem. Midem biraz çok.
Hemen geliyoruz arkadaşlar. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi sıra bende. Cezayı yendim.
Ya ben bunu çıkartayım. Ben bunu versene. Şurada önüme versene. Dokuz.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arkadaşlar, Kerem Göktaşlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cezalı bir oyun oynayacağız. Ceza
Arkadaşlar, burada su var. Kaç tane?
Durdum. Unu öbürkünden çırpa, una geldiğin zaman endeni yoruyor.
En sevdiğiniz Nivea ürünleri tüm online mağazalarda.
Hayır, elle çırpıp kuruduğumu.
Evden çıkmadan tek tıkla kapınızda.
Merhaba arkadaşım.
Bugün size Wix'le nasıl etkileyici ve profesyonel bir site kurabileceğinizi göstermek istiyorum.
İyisin sen
Wix.com'a gidin. Wix'te arasından
Yok canım, bu kadar beğendim ya sana vereyim diye düşünüyordum aslında. Sevgililer günüm sizce renkli ve ilham verici mi geçti? Teşekkür ederim takipçilerinize. Falan diye yavaş kalırlar ya Enes Batur.
Merhaba arkadaşım.
Ailem.
Kerem. Onu mesela isterim ben açacağım. Hiç attım ara, hiç attım. Merhaba arkadaşım. Ömrüne rakımına. Tüseme rakımına amanıma. İyi arkadaşım. Tüseme arkadaşım. Rakımına amanıma. Rakımına amanıma. İsteme açacak mı? İyi arkadaşım. Gel arkadaşım. Tüseme. Ben isteme açık. Feş açık. Merhaba arkadaşım. Ve fesim bu da. Rakım bu da.